TEK Yol 34 kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Müşterimden bir cihaz geldi ekran arızası ile ilgili. Müşterim beyanına göre abi görüntü bir anda gitti. Kullanamıyorum şu an. Ama ekranda da kırık yok. Nasıl olur böyle bir şekilde yani kullanmama engel olması dedi. Ben dedim ki arkadaşım, bazen dedim Samsung ekranlarda şu ekranın bitiş çizgisinin altında görüntüyü aktaran kristaller var. Ekrana görüntüyü aktarıyor. O kısımlar biraz ince yapıldığı için bu yan sanayi ekranlarda orada kırılmalar meydana geliyor köşelerde. Köşelerde kırıldığı zaman görüntüyü kesiyor. Ya bunu arka cebinize koyuyorsunuz ya da bir şekilde ufak yerlerden düşmelerden kaynaklanıyor. Dikine düştüğü zaman köşelerden kırılma ihtimali oluyor. İncecik kırılsa bile tamamen görüntüyü kesebiliyor cihaz. Ben az önce cihazı ısıtarak ekranı söktüm kasadan. Bazı arkadaşlarımız, teknik servis arkadaşlarımız müşterilerin ekranlarını değiştirirken şurada ekran soket kapağını takmıyorlar. Yani neden takmıyorlar bunu hala çözmüş değilim. Yani bunu üreten Samsung firması bunu koymuş arkadaşım. Siz de koyun. Yani bunu neden koymazsınız ben anlamıyorum. Yani sizin bir işinize de yaramayacak. Ya bu soketin buradan çıkmasını engelliyor bir nevi. Engelliyor. Yani bunu Samsung koymuşsa sen de koy. Yani şuraya görüyorsunuz, benden önceki gittiği bir yerde bir tane vidasını eksik koymuş burada. Bunun kapağını koymamış. Yani arkadaşlar bazı ustalar için söylüyorum. Yani gerçekten böyle şeyleri tenezzül etmeyin. Yani bir tane vidaya bu nedir abi? Bunu yani koymuyorsun. Vida niye arttırıyorsun? Samsung koymuş bir kere ama abi. 10 tanesi 10 tane koyacaksın vidasını. Adamın vidasını eksik koymaya ne gerek var? Şimdi ekranla ilgili bahsediyordum. Bunları görünce bazen böyle çok kızıyorum bazı ustalara. Böyle hareketler yapınca. Yani hiçbir işine yaramıyor kapaklar. Onun için gerek yok. Söktüğün gibi takacaksın arkadaş. Telefonu teslim edeceksin öyle. Yani kapaksız neden teslim edersin? Yani bazen öyle oluyor ki bazı müşterilerim ekran bir anda gitti, düştükten sonra gitti arızasıyla geliyor. Yani müşteri zarara sokmamak için cihazı ısıtarak ekranını söküyorum dikkatli bir şekilde. Bazen soket yerinden çıkıyor. Yani müşteriye sadece işlem ücreti alıyorum. Yani başka yere gittiklerinde ben çok karşılaştım. Soket çıkıp soketi oturtturup yüksek fiyatlar alan insanları biliyorum. Yani şahit de oldum çok.
Böyle şeyler yapmayın arkadaşlar. Yani ne kadar dürüst olursanız o kadar işiniz çok olur. Yani benim mantığım bu. Şimdi arkadaşın şikayeti üzerine ben ekranı yine dikkatli şekilde söktüm. Söktüğümde incelememde bu köşeden kırıldığını gördüm tespitimde. Yani şöyle ekranı çevireceğim, bakın kırık göremeyeceksiniz. Yani kırık yok. Şimdi çizik var, önemli değil bunlar da. Kırık yok ekranda. Baktığınız zaman iç ekranın kırıklığını hiçbir şekilde göremiyorsunuz. Çünkü bu ekranın siyah noktasında ekran kristal geçiş noktaları oluyor. Bunlar kristal. Yani şuradaki kristaller görüntüyü aktarıyor. Şurada da biraz daha yakınlaştıracağım. Bakın nokta noktalar göreceksiniz. Bu nokta noktalar ekrana görüntüyü aktarmaya sağlıyor. Şu minik köşeden çat gitmiş. Bak gösteriyorum şöyle. Biraz daha tırnakla oynatacağım. Görüyorsunuz. Buradan görüntüyü kırdığı için görüntü komple kendisini kapatıyor. Bakın şöyle köşeden kırmış. Yani şu köşe şu köşe gibi olması lazım. Yani köşeyi ekranın yukarıdan aşağı görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Yukarıdan aşağı, yokuş aşağı gibi, yokuş aşağı gibi ekranın bitiş noktası geliyor. Aynı şekilde de burada bağlantı noktalarını görüyorsunuz. Kristaller sağlam burada. Ekranı buradan bu köşeden kırdığı için telefonda görüntü gitmiş. Yani bu müşterimize şimdi komple ekran değiştireceğiz. Yalnız bu ekranlarda iki çeşit var. Orijinal bir de revize ekran diye geçiyor. Buna revize ekran takılmış. Yani revize ekranlar biraz bir incelik var. Yani orijinale göre tabii fark var yapısal itibariyle. Ama şimdi şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Bütçeniz olmadığı için genelde revize ekran kullandırıyorsunuz bize. Tabii doğal olarak haklısınız. Örnek vereceğim bunun fiyatı olarak şu an için. Yani tam fiyat listesine bakmadım ne olduğunu. 400 lira diyelim revize. Orijinalde 600 lira. 600 lira. Bu aradaki fiyat farkından dolayı çoğunlukla bütçeye göre revize ekran takılıyor. Şimdi müşterimize fiyat vereceğiz. Hangisini isterse o ekranı takacağız cihaza. Genel genel temizlikleri de yapacağız. Köşelerini iyice temizliyoruz. Şimdi buraya bir tane eksik vida bırakmışlar yerini. Ben kendimden tamamlayacağım vidasını. Yani genel itibariyle baktığımız zaman telefon dikine ya bu köşeden ya bu köşeden dikine düşmüş. Batarya bu köşeden büzüşmüş arkadaşlar, görüyorsunuz. Dikine düştüğü için yani sert düşmeler olmuş. Ya bu kırılmada dikine düşmüş ya da bundan önceki ekran değişiminde Dikine düşerken büzüşmüş batarya. Yani sert kafalardan düşme yapmış cihaz. Kendi düştüğü için de görüntüyü kesmiş cihaz. Şimdi müşterimize ekran fiyat bilgisi vereceğiz. Hangisini kabul ederse onu takacağız. Ya gönül ister ki ben çoğunlukla orijinalciyim. Orijinal takma taraftarıyım ama bütçe meselesi olarak arkadaşlar hangisini tercih ederse ben yine de söylüyorum. Yani şimdi ben cihazı güzelce şekilde test ediyorum. Dokunmatiğini, her şeyini, kontrolünü sağlıyorum. Dokunmatiği sağladıktan sonra arkadaşa diyorum yine şimdi bakın bu şekilde ekranda kırık görmüyorsunuz. Görmüyorsunuz. Bu şekilde görüyorsunuz. Burada kırık var. Şimdi ben bu arkadaşa bu cihazı ekranı sıfır takıp verdikten sonra 2 gün sonra ya da 2 güne gerek yok. Sabah verdim, akşam görüntü gitti. Çıkın işin içinden şimdi. Bu müşteri ne diyeceğiz? Ne diyeceğiz? Ondan sonra müşteri diyecek ki abi yeni değiştirdiniz. Böyle oldu. Onun için öyle sıkıntılar olmasın diye cihazı açıyorum. Burada güzelce hassas bir şekilde gösteriyorum. Buradan köşelerden bir köşeden burada köşeden kırmışsınız diyorum. Onun için ben genelde cihazı test edip güzel kontrollerini, son nokta kontrollerini yaptıktan sonra müşteriye teslim ediyorum. Yani ekranın kırılması, yani değil özel servis, yetkili servis dahi garantisini vermemekte. Onun için bazı uyanıklık yapan müşterilerimiz oluyor. Yani her şeyin bir çözümü var arkadaşlar. Yani bu ekranı yapmışlar. Biz de düzgün çıkartırıp size ispatlarsak eğer bu şekilde kırıldığını, yani tekrardan cebinizden ekran parası ödemeniz gerekiyor. Yani ben size sağlam verdikten sonra yani benden o iş çıkmış oluyor. Bir de şöyle söyleyeyim. Yani revize ekran istiyorsunuz. Revize ekran zaten orijinale göre bir şekilde ince oluyor. Hem revize taktırıyorsunuz hem de yani %100 garanti istiyorsunuz. Böyle bu şekilde garantiler yok arkadaşlar. Yani orijinal olmuş olsa orijinalin sağlamlık, damperlik şeylerinde böyle dayanıklık derler ona. Daha da iyidir. Daha da iyi olduğu için orijinaller daha güzel gidiyor uzun süre. Yani bakıyorsunuz bazen sürekli düşmede kırılmıyor. Bir bakıyorsunuz 5 santimlik düşmeden ekran gidiyor ya da 1 metreden düşüyor, ekran kırılmıyor. Orijinallerde çoğunlukla öyle oluyor. Ama revizelerde bazen ufak düşmelerde tak diye ekran gidebiliyor. Yani aynı bu şekilde bu ekranda olduğu gibi ya ufak düştü, köşeyi patlattı. Bu köşeyi patlattığı için görüntüyü kesmiş.
Görüntüyü kestiği için de arkadaşı ekran sağlam görüntüsü veriyor. Ama ekran hiçbir şekilde görüntüyü sağlamıyor o köşeden kırık olduğu için. Bakın ben siliyorum, göstereyim size. Ekranda kırık yok. Köşedeki kristal kırıldığı için görüntüyü kesiyor. Şimdi müşterimize ekran fiyatı vereceğiz. Ekran fiyatından sonra hangisini kabul ederse o ekranı cihaza takacağız. Testlerimizi yapıp müşterimize teslim edeceğiz. Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. TEK Yol 34 kanalından herkese iyi günler. Takipte kalın arkadaşlar.